Yalova, Türkiye'nin en sakin şehirlerinden biriydi. Ama geçen gün bu sessizliğin altında bambaşka bir gerçek ortaya çıktı. Bir ev, bir hücre ve üç şehit polis maalesef. Bugün size sadece bir çatışmayı anlatmayacağım. Bugün size DEAŞ gibi örgütlerin Türkiye'nin içinde nasıl yaşadığını, nasıl saklandığını ve nasıl hareket ettiğini anlatacağım. Çünkü mesele sadece Yalova değil. Mesele biz fark etmeden aramızda yaşayan, sessizce büyüyen ve zamanı gelince ortaya çıkan karanlık yapılar. Mesele gözümüzün önünde olan ama göremediğimiz şeyler. Olay Yalova'da bir gece yarısı başladı. Türkiye genelinde DEAŞ'a yönelik eş zamanlı operasyonlar yürütülüyordu. İstihbarat birimleri Yalova'da bir adresi işaret etti. Bu adresin bir DEAŞ hücre evi olduğu değerlendiriliyordu zaten. Polis yakalama amacıyla eve girdi. Ama içeridekiler teslim olmayı reddetti. Kapı açıldıktan sonra ateş açıldı. Ve çıkan çatışmada maalesef üç polisimiz şehit olurken altı polisimiz yaralandı. Karşı tarafta altı DEAŞ mensubu etkisiz hale getirildi. Evde kadınlar ve çocuklar vardı ki bunlar siper olarak da kullanıldı. Ama eninde sonunda onlar güvenli şekilde tahliye edildi. Altını çizelim. Bu bir sokakta patlayan bomba değildi. Bu bir rastgele saldırı hiç değildi. Bu planlı bir polis operasyonunun silahlı direnişle karşılaşmasıydı. Ama asıl soru şu: bu insanlar neden Yalova'daydı ve bu ev neyin nesiydi? Çoğu kişi şunu düşünüyor: DEAŞ bitti. Hayır, DEAŞ bitmedi. DEAŞ toprak kaybetti. iki bin on dört ile iki bin on yedi arasında Irak'ta ve Suriye'de şehirler yönetti. Vergiler topladı, mahkemeler kurdu, bayrak astı. Ama iki bin on dokuzdan sonra bu yapı çöktü. Ve işte tam burada örgüt strateji değiştirdi. Artık harita üzerinde değil, insanların içinde yaşıyorlar. Büyük kamplar yok, büyük konvoylar yok, tanklar yok. Onun yerine ne var? Küçük hücreler, sessiz evler, dikkat çekmeyen hayatlar. Bir apartman dairesi, bir müstakil ev, bir kiralık oda ve dışarıdan bakınca hiçbir şey anlamıyorsun. DEAŞ artık devlet gibi değil, gölge gibi çalışıyor. Şimdi şu kavramı netleştirelim. Hücre evi nedir? Hücre evi terör örgütünün görünmez karargahıdır. Genellikle beş ila on kişi, bazen daha az kişi bu evde yaşar. Bu insanlar aynı evi paylaşır ama her şeyi bilmez. Kim kimi tanıyor, kimi üst bağlantı, kim emir alıyor, bunu herkes bilmez. Bilerek bilmez. Çünkü hücre sistemi şunu sağlar. Bir hücre çökse bile diğerleri ayakta kalır. Yakalanan biri örgütün tamamını ele veremez. Bu yüzden bu evler göze batmaz, gürültü çıkarmaz, sıradan görünür. Komşu için kendi halinde insanlar. Ama içeride silah olabilir, eylem planı olabilir, propaganda materyali olabilir. Yalova'daki ev işte tam olarak buydu.
Peki bu hücreler birbiriyle nasıl konuşuyor? Telefonla mı? Çoğu zaman hayır. DEAŞ gibi örgütler şifreli iletişimi tercih eder. Telegram, Signal, ProtonMail gibi uygulamalar kullanır. Mesajlar uzun olmaz. Net olur, kısa ve soğuk olur. Bazen mesaj bile yoktur. Sadece bir video, bir görsel veya bir dini metin kullanılır. Çünkü propaganda aynı zamanda bir emirdir. Bir video izletilir, bir vaaz paylaşılır, bir şehadet hikayesi anlatılır ve açıkça bir şey söylenmez. Ama zihin şuna hazırlanır. Zamanı gelince ne yapacağını biliyorsun. İşte bu yüzden bazı saldırılar emir almadan yapılmış gibi görünür. Aslında emir verilmiştir ama kağıt üzerinde değil, zihin üzerinde. DEAŞ'ın bugünkü stratejisi çok basit ama çok tehlikeli. Birincisi görünme, ikincisi hayatta kal, üçüncüsü fırsatını bekle. Büyük saldırılar artık zor. Çünkü devletler hazır ama küçük saldırılar kaos üretir. Bir polis noktası, bir kalabalık alan veya sembolik bir tarih. Amaç hep aynı, korku üretmek ve şu mesajı vermek. Biz bitmedik. Yalova'daki hücre yarın saldıracak mıydı? Lojistik mi sağlanıyordu, başka hücrelere mi bağlıydı? Bunu henüz bilmiyoruz ama bildiğimiz bir şey var. Bu ev sıradan bir ev değildi. Türkiye son yıllarda DEAŞ'a karşı çok yoğun operasyonlar yapıyor. Ama bunun bir nedeni var. Çünkü tehdit değişti. Artık tehdit büyük patlamalar değil. Artık tehdit sessizce bekleyen hücreler. Devletin gördüğü tablo şu. Büyük eylemler zor ama küçük, görünmez yapılanmalar uzun vadede daha tehlikeli. Yalova'daki olay bize şunu çok net gösterdi. Tehlike bitti denilen yerde yeniden başlayabiliyor ve bedelini her zaman en önde olan ödüyor. Üç şehidimizin polis olması gibi. Bu yüzden bu mesele sadece bir güvenlik meselesi değil. Bu bir uyanıklık meselesi. Burada kritik bir soru var. Peki biz ne yapabiliriz? Önce şunu net söyleyeyim. Bu iş vatandaşın silahlanması ya da birbirini fişlemesi meselesi değil. Ama farkındalık terörle mücadelenin sessiz cephesidir. Şüpheli olan şudur. Sürekli ev değiştiren, kapalı, kopuk yaşayan, kimliğini, geçmişini saklayan, aşırı ideolojik konuşmaları gizli kapaklı yürüten yapılar. Bunlar ihbar sebebidir, linç sebebi değil. Devlet bilgiyi birleştirir, vatandaş sadece gördüğünü bildirir. Unutmayın, birçok saldırı son anda gelen bir bilgiyle önlenmiştir. Terör karanlıkta büyür. Yalova'daki çatışma tek başına bir olay değildi. Bu modern terörün nasıl şekil değiştirdiğinin küçük ama çok net bir işaretiydi. Artık düşman dağda değil, sınırda değil, apartman boşluğunda, yan dairede, sessiz evlerin içinde, yanı başımızda. Ve biz görmediğimiz sürece orada olmaya devam edecek. Ama bu hikaye sadece örgütlerle ilgili değil. Bu hikaye o kapıyı açan kahramanlarla da ilgili.
İsimlerini ezberleyemeyeceğiz belki. Yüzlerini tanıyamayacağız. Ama onların verdiği karar bizim hayatımızın bir parçası oldu. Tehlike var denilen yerde geri adım atmadılar. Çünkü bazı insanlar kendi canını değil, başkalarının yarınını düşünür. Ve sonuç olarak üç polisimiz şehit oldu. Bu ülkenin sessizce ödediği ama asla unutulmaması gereken bir bedel. Rahmetle, saygıyla, unutmadan. Çünkü mesele sadece Yalova değil. Mesele uyanık kalmak, hatırlamak ve karanlığa alışmamaktır.